Bugün 8 Mart. İsyanımızla sokakları mora boyamaya hazırlandığımız sırada dün yine bir kadın cinayeti haberiyle sarsıldık. Yanı başımızda Yenice'de kadın arkadaşımız Merve Gül Bayer'in boşandığı polis memuru basına Mustafa Yıldır tarafından öldürüldüğü haberini aldık. Merve uzaklaştırma kararına rağmen göz göre göre katledildi. Öfkemiz büyük, isyanımız büyük.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Bugün 8 Mart. Bugün 8 Mart alanına Merve'nin isyanını taşıyoruz. Katledilen kadınların isyanını taşıyoruz. Merve'nin faili tek bir erkek değil. Bu cinayetlerin hiçbiri münferit değil. Biz bu faillerin her birini çok iyi tanıyoruz. Çok iyi tanıyoruz. Failleri İstanbul Sözleşmesi'ni tek gecede fesheden bu iktidardır. Failleri 6284 sayılı kanunu uygulamayanlardır. Hedef gösterenlerdir. Medeni kanunu tartışmaya açıp anayasa değişikliği planları yapanlardır. Nafaka hakkımıza göz dikip boşanmayı engellemeye çalışanlardır. Cezasızlıkla katil erkekleri cesaretlendiren erkek yargıdır. Merve'nin katili kadın düşmanı bir düzendir. Kadınları katleden bu düzenden soracak hesabımız var.
Merve Bayer isyanımızdır.
Merve Bayer isyanımızdır. Merve Bayer isyanımızdır.
Erkekler kadınları öldürme cesaretini iktidarın kadın düşmanı politikalarından alıyor. Hayatlarımız, haklarımız, yaşam tarzımız tartışıldıkça kadınlara ve LGBT artılara karşı erkek şiddeti sürekli artıyor. İktidarın kutsal aile yalanları ile bizi kapatmaya çalıştığı evlerde emeğimiz sömürülüyor. Her gün şiddetin farklı biçimlerine maruz kalıyoruz. Her gün erkekler tarafından öldürülüyoruz. En tepeden örgütlenen kadın düşmanlığı, LGBT artı düşmanlığı ve cezasızlık politikaları sonucunda tanıdığımız, tanımadığımız erkekler tarafından şiddete uğruyoruz. Ama en çok da en yakınımızdaki erkekler tarafından öldürülüyoruz. Bizi kapatmaya çalıştıkları evler suç mahalli.
Aile değil kadınız, isyandayız.
Aile değil kadınız, isyandayız. Aile değil kadınız, isyandayız.
Bugün 8 Mart. Hayatlarımıza, haklarımıza yönelik saldırılara, yoksulluğa, emeğimizin sömürüsüne, erkek şiddetine, homofobiye, transfobiye, kadın düşmanı politikalara karşı tüm dünyada sokaktayız. Sesimizi dünyanın dört bir yandan kadın düşman sağ iktidarlara karşı mücadele eden kadınların sesine karışıyor. Gücümüz birbirimizden, gücümüz dayanışmamızdandır. Sesimizi birbirimizin sesine katmak, isyanımızı, dayanışmamızı büyütmek için sokaktayız.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bir gece yarısı hukuksuzca İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan iktidar, çevresindeki tüm gerici ittifaklarla, tarikatlarla, cemaatlerle birlikte mücadeleyle kazandığımız haklarımıza göz dikmeye devam ediyor. Kadınların şiddet karşısında güvencesi olan 6284 sayılı yasa her fırsatta milli ve yerli olmadığı iddiasıyla hedef alınıyor. Medeni kanunun kadınların lehine olan maddeleri değiştirilmek isteniyor. İşte Merve'yi ve katledilen kız kardeşlerimizi aramızdan alan erkek şiddeti bu kadın düşmanı politikalardan besleniyor. Mücadeleyle kazandığımız haklarımıza sahip çıkmak için sokaklardayız.
Kadın cinayetleri politiktir.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir. Kadın ve LGBT artı düşman iktidar yaptığı aile çalıştayları ile anayasa değişikliği hazırlıkları yapıyor. Kendi kafasındaki makbul kadın, makbul aile anlayışını anayasal düzenleme ile kalıcı hale getirmeye çalışıyor. Bunu yaparken LGBT artılara yönelik nefreti de körüklüyor. Boşanmada arabuluculuk, nafaka hakkımızın geri alınmasına ilişkin tartışmalar ile aslında kadınların yaşamları pahasına aileye hapsedilmesi isteniyor. Kutsal aile masallarıyla kadınları aileye kapatamazsınız. Hayatlarımız ailenize sığmaz demek için sokaktayız.
Boşanmayı değil, cinayeti engelle.
Boşanmayı değil, cinayeti engelle. Boşanmayı değil, cinayeti engelle.
Kadın düşmanı politikalar, LGBT artı düşmanlığı ve erkek şiddeti dinci gericilikle besleniyor. Hayatlarımız dinci gericilikle kuşatılıyor. Aile irşat ofisleriyle, diyanet fetvalarıyla hayatın her alanında dinci gerici kuşatmaya maruz kalıyoruz. ÇEDES uygulamaları ile okullara imam atanıyor. Çocukları istismar eden dinci tarikatlar, vakıflar aracılığıyla milli eğitimle protokoller yaparak okullara giriliyor. Depremde kaybolan çocukların tarikatlara verildiği açığa çıkıyor. Aile irşat bürolarında şiddet gören kadınlara sabırlı olması öğütleniyor. Hayatlarımızı kuşatan gericiliğe karşı laikliği savunmak için sokaklardayız.
Eşit, layık yaşamak istiyoruz.
Bu ülkede her gün yoksullaşıyoruz. Yoksulluktan da en çok biz kadınlar etkileniyoruz. Bir yandan ülkemizdeki bakım emeği yükü artarken bir yandan da şiddet görüyoruz. Evlerimizden ayrılmamız güçleşiyor. Emeğimiz sömürülüyor. Düşük ücretli, güvencesiz çalıştırılıyoruz. Emeğimizi savunmak için sokaktayız.
Görünmeyen emek sesini yükselt.
İsrail, Filistin halkına yönelik soykırımına devam ederken AKP iktidarı İsrail'le ticari faaliyetlerini sürdürmeye devam ediyor. İsrail'e dair samimiyetsiz kınama mesajları gönderilirken kendi savaş politikalarına devam ediyor. Savaşlardan en çok etkilenen kesim de yine kadınlar oluyor. Savaşa, sömürüye, işgal politikalarına karşı sokaktayız.
Filistinli kadınlar yalnız değildir.
Bugün 8 Mart. Emeğimiz, hayatlarımız, haklarımız, özgürlüğümüz için sokaklardayız. İsyanımızla sokaklardayız. Ama bugün en çok da Merve için. Katledilen kadınlar için sokaktayız. Merve'nin isyanını 8 Mart alanlarına taşıyoruz. Merve Bayer isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır. Yaşasın 8 Mart, yaşasın kadın dayanışması.
Yaşasın kadın dayanışması.
Merve Bayer isyanımızdır.
Merve Bayer isyanımızdır. Merve Bayer isyanımızdır.
Biraz da slogan atılsın. Alanı hemen Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Jin, Jiyan, Azadi.
Jin, Jiyan, Azadi. Jin, Jiyan, Azadi.
Kadın, yaşam, özgürlük.
Kadın, yaşam, özgürlük. Kadın, yaşam, özgürlük.
Sevgili kadınlar, sevgili basın. Bugün belki en zor 8 Mart'larımızdan bir tanesini yaşıyoruz. Bugün aslında coşkumuzla, isyanımızla Tarsus sokaklarını rengarenk mora, rengarenk renklerimize boyamak, mora boyamak için hazırlanıyorduk. Tam bu hazırlıkları yaptığımız sırada konuşmak gerçekten sözlerimizi ifade etmek de zor. Tam bu hazırlıkları yaptığımız sırada yanı başımızda Yenice'de kadın mücadelesinde birlikte omuz omuza yürüdüğümüz bir kadın arkadaşımızın Merve Bayer'in erkek şiddetiyle eski eşi polis memuru tarafından katledildiği haberini aldık.
Mustafa Yıldır.
Mustafa Yıldır'dır. Katillerin ismini de bu sokaklardan duyuralım, bilsinler. Polis memuru Mustafa Yıldır tarafından katledildi. Acımız isyanımıza, isyanımız da acımıza karışıyor. Merve'yi biz bu sokaklarda, Yenice sokaklarında Özgecan Aslan isyanından tanıyoruz. Merve, Özgecan isyanının sesiydi Yenice sokaklarında. Belki bugün birlikte omuz omuza yürüyecektik, birlikte 8 Mart'ın coşkusunu yaşayacaktık. Ama Merve'ye söz veriyoruz. Merve'yi aramızdan alan erkek şiddeti son bulana kadar, kadınları katleden, bu kadın düşmanı, kadın katili düzen son bulana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Katledilen her bir kadının, kirpiği yere düşen her bir kız kardeşimizin hesabını sorana kadar, bu kadın düşmanı iktidar, kadın düşmanı düzen son bulana kadar mücadele edeceğiz, hesap soracağız.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın 8 Mart! Burada Merve'nin arkadaşları aramızda, Yeniceli kadın arkadaşlarımız aramızda. Hep birlikte sokaklarda Merve'nin hesabını sorma sözünü veriyoruz birbirimize. Yaşasın kadın dayanışması, yaşasın mücadelemiz.
Olur.
Burada Merve'nin arkadaşları var, Yeniceli kadınlar var.
Buradan konuşsunlar. Gel.
Omuz omuza mücadele yürüttüğü kadınlar var. Burada duygusunu ifade etmek isteyen varsa, söz almak isteyen arkadaşı varsa sözü ona bırakalım.
İlk defa böyle bir etkinliğe katılıyorum öncelikle. Merve'nin çocukluk arkadaşıyım. Annesinden size selam getirdim. Gelemedi ama benden rica etti. Videolarınızı bekliyor. Şimdi izleteceğim gittiğimde ona. Acımız çok büyük, çok derin. Merve'yi tanıyan vardır illa aranızda. Tanımayanlar için de şöyle söyleyeyim. Merve gerçekten şu an yaşasaydı buradaydı. Bütün kadınların sesine sesti. Merve adaletli bir insandı, iyi bir insandı. Kurtulamadı maalesef. Çok adaletsiz bir ülkede yaşıyoruz.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
İdare edebildiğin kadar nasıl istersen bırakabilirsin.
Bugün ben buraya onun için geldim. Eminim şu an beni görüyordur ve benimle gurur duyuyordur. Arkadaşlarıyla gurur duymayı severdi. Bundan sonra da söz veriyorum. Merve için nefes aldığım süre boyunca sizinle birlikteyim. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Merve Bayer isyanımızdır.
Bayer isyanımızdır. Merve Bayer isyanımızdır.
Öncelikle sesimizi duyurmak için bize destek olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Şu anda konuşmakta çok zorlanıyoruz. Biz bugün Merve'nin sesi olabilmek için çok mücadele ettik. Sabahtan beri Yenice'de olsun, Tarsus'ta olsun sesimizi duyurmak için çok mücadele ettik. Hiçbir erkek onu sevdik diye, ona değer verdik diye Onun için hayatında yanında olduk diye bizi öldürmeye hakkı yoktur.
Öldüren sevgi istemiyoruz.
Öldüren sevgi istemiyoruz. Öldüren sevgi istemiyoruz.
Biz hayatımızda bizim ona verdiğimiz değeri anlayabilecek erkekler istiyoruz. Biz burada tüm kadınların sesi olmak istiyoruz. Kadınlar yalnız değil asla. Bizi susturamayacaklarını anlamalarını istiyoruz. Merve'nin uzaklaştırma kararı 20 gün önce bitmişti. Tekrar annesiyle sabah işe giderken annesi yolculadığında annesine şöyle dedi. Anne, ben uzatma kararını yenileyeceğim bugün, eve geç gelebilirim. Ama bu uzatma kararını yenileyemeden annesi onu öpüp kokladıktan sonra işe gönderdim kızımı diye yolculadıktan sonra evine 30 metre ileride katledildi. Hiç kimse bir şey yapamadı. Ekibe ulaşana kadar, jandarma ekibine ulaşana kadar Merve Gül katledildi. Hiçbirimiz bir şey yapamadık. Biz hiçbir annenin, hiçbir babanın bir daha böyle bu şekilde ciğeri yansın istemiyoruz. Kadın cinayetleri bugün itibariyle son bulsun istiyoruz. Sesimizi herkese duyurmak istiyoruz.
Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Acımızı paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir şey tekrarlanmayacak. Hepimizin çocuğu var. Bir de öyle düşünelim. Hepimiz bu çocukları yetiştirirken her türlü fedakarlıkta bulunuyoruz. Yemiyoruz, içmiyoruz, uyumuyoruz. Biz kızlarımızı gül gibi, prensesler gibi yetiştiriyoruz. Ama bir başkası onu sevdiği kişi katlediyor. Bunu yapmaya hiç kimsenin hakkı yok. Bu hakkı kimse kendinde bulmasını istiyoruz. Ve sesimizi artık duysunlar istiyoruz.
Bravo.
Merve Bayer isyanımızdır. Arkadaşları burada, arkadaşlarına sözü bırakıyorum.
Biz Merve ile beraber mücadele ettiğimiz alanlardan tanışıyoruz. Yıllarca birlikte mücadele ettik ve biz mücadele ettiğimiz erkek şiddetinden mücadele arkadaşımızı koruyamadık. Ben burada asla bir mücadele arkadaşımın fotoğrafları olan pankartları taşımayı, onun adıyla isyan etmeyi düşünmüyordum.
Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Erkek vuruyor, devlet koruyor.
Erkek
Vuruyor, devlet koruyor.
Merve'ye ve öldürülen bütün kadınlara sözümüz olsun. Bu davanın peşini asla bırakmayacağız. Bu yasalar uygulanana kadar ve hiçbir kadın öldürülmediği güne kadar özgürce yaşayabileceğimiz bir günlere kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. O yüzden yılmak yok. Çok üzgünüz. Arkadaşımızı kaybettik, mücadele arkadaşımızı kaybettik. Söylenecek çok fazla söz var ve gerçekten bu ülkede her gün acaba başımıza bir şey gelecek mi diye düşünmek istemiyoruz. Çünkü buradaki hiçbir kadının bir dakika sonrasının garantisi yok ne yazık ki. Sadece tüm kadınlara söz veriyoruz. Tekrardan dediğim gibi bu mücadelenin peşini asla bırakmayacağız.
Merve'nin katili erkek düzeni.
Merve'nin katili erkek düzeni. Merve'nin katili erkek düzeni. Şimdi bitiyor anneciğim.
Ay minik kuş, minik kuş.
Biz Merve ile alanda tanıştık 8 Mart'ta. Daha önce başka arkadaşlarımızın dövizlerini taşıdık. Pınar Gültekin'in, Ebru'nun davasını takip ettik. Gülistan Doku nerede diye sorduk. Afişler astık. Herkese broşürler dağıttık. İstanbul Sözleşmesi yaşatır dedik. Kadın cinayetlerini durduracağız dedik. Asla yalnız yürümeyeceksin dedik. Ama ona sahip çıkamadık. Aynı erkek şiddeti bugün arkadaşımızın sonunu getirdi. Ama biz asla, asla hiçbir kadının yalnız yürümesine, öldürülürse davasını takip edeceğimize, yanında olacağına söz veriyoruz. Direneceğiz, birlikte direneceğiz. Bunun sözünü bütün kadınlar adına, kendi adıma, arkadaşlarım adına, Merve adına veriyorum.
Umarım bir kez daha söylüyorum ki 62-84 uygulanır. İstanbul Sözleşmesi tekrar yürürlüğe girer ve İstanbul Sözleşmesi yaşatır. Bunu asla unutmayın.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
İstanbul Sözleşmesi yaşatır. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.
62-84 uygulansın.
62-84 uygulansın. 62-84 uygulansın.
Tamam galiba.
Merve'nin katili erkek düzeni.
Merve'nin katili erkek düzeni. Merve'nin katili erkek düzeni.
Tamam galiba.
Arkadaşlar, söz alan yoksa açıklamamızı burada sonlandırıyoruz. Acımızı da öfkemizi de isyanımızı da paylaşıyoruz hep birlikte.
Canım benim.
Ve bir kez daha Merve'ye söz veriyoruz.
Birlikte iyiyim hayatım. Duygusal.
Mücadelemiz devam edecek. Bu eril düzen son bulana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz.
Sen.
Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın 8 Mart. Yenice'den gelen arkadaşlarımız, Mersin'den gelen arkadaşlarımız sendikaya çıkabilirler.
Evet hayatım.
Orada oturabiliriz biraz. Sizi misafir edebiliriz.